İstişareler ettik. Genel bir toparlama yaptık. Sizinle size bir sunum yapalım. Detayda konuştuklarımız, iyileştirme fırsatları arkadaşlarda var, notlarında var. Hafta boyunca bize destek olan bütün arkadaşlara olmadan genel iyileştirme fırsatları olarak hem raporumuzu aktaracağız hem de sizlere. Her birimin aslında iklim değişikliği, çevre ve kalite konusunda, kalite zaten uygulanıyor. Verimlilik konusunda dikkate alınması gereken konular olduğunu standart söylüyor ve bunun vurgulanmasını taahhüt ediyor. Standartta bununla ilgili iyileştirmeler yapılabilir dedik. Kullanılan tüm dokümanların sisteme dahil edilmesi, birimlerde oluşturulmuş olan formlar, talimatlar, takip çizelgeleri, Excel'lerde oluşturulup bunların sisteme tamamının dahil edilmesi bir fırsat olabilir. Birimlerde, bölümlerde ya da sahada karşılaşılan problemlerle ilgili kayıtların eksiksiz tutulmasını, kayıtların, uygunsuzlukların kayıt altına alınmasını biz arkadaşlara tavsiye ettik. Dedik ki eğer yaşanan uygunsuzlukları biz kayıt altına alırsak bunları daha sonra veri analizi yaparak kullanıp hataların tekrarını önleyebiliriz. Sera gazı dediğimizde orada enerji artı su bizim için önemli bir başlık artık. Öncelikle biz size üst yönetim olarak teşekkür ediyoruz. Açılış kapanış toplantımıza katıldığınızdan dolayı, liderlik gösterdiğinizden dolayı. Sizin tabii vizyonunuz hem çalışmalar konusunda ve faaliyetlerin başarısı anlamında önemli. Kalite çevre İSG belgelerimizin sistem çalışmalarına faydalar sağlamasını temenni ediyoruz. Osmangazi ilçemizin yaşam alanlarıyla, ulaşımıyla, temizliğiyle, yaşanabilir düzeyiyle vatandaşın tercih ettiği, diğer belediyelerin örnek aldığı bir ilçe olmasını temenni ediyoruz. Sizlerin ve tüm belediye çalışanlarının da bayramını şimdiden kutluyoruz.
Işıklık var, bitirmemiz gerekiyor.
İyi bayramlar şimdiden.
Sağ olun, iyi bayramlar. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.